Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Yumurcak T V neden kapandı? Ve bizim eski Yumurcak T V güzel çizgi film olan Yumurcak T V neden kapandı? Bugün onu söyleyeceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Yumurcak T V yani ha, yirmi bir Haziran iki bin iki bin yirmi yedi ters yılının başı ve iki bin yirmi beş Nisan yedide normal yılını diyor ve şu anda on dokuz Temmuz iki bin on altıda bitti. Sahibi de Samanyolu grubu. Ünvanı da Yumurcak e, ya Yayıncılık Hizmetleri A Ş Görüntü Fırsat bunlar tüm Yumurcak ekranı başlayan kötü bir Türkiye değil de Türkçe yayın alanı sadece Türkiye, Azerbaycan, bir, bir, bir Atsat bir kardeş kanallarda bunlar var. Yani şuna işte bayağı bir Yumurcak T V'nin kardeşi var. Var. Varmış. Eğer bu tarz videolarını gelmiş istiyorsanız, yani eski çizgi filmleri kapanmış istiyorsanız yorumları, yorumlara yazmayı sakın unutmayın. İşte işte Yumurcak T V.
Yumurcak T V Wikipedia tarafından yayınlandı. Yumurcak T V, Türkiye'de yayın yapan Samanyolu grubuna ait bir çocuk kanalıydı. Kanal, uydu yayınını mahkeme kararı ile on beş Kasım iki bin on beş tarihinde durdurmuştu. iki bin on altı yılına kadar
Yumurcak T V.
Yumurcak T V.
Sebebini sorma bana, birden gelir başına. Sebebini sorma bana, lo lo lo. Affet beni, beni koruyamadım seni ben duyamadan uçup gittin benim elimden. Affet beni, beni koruyamadım
İşte Yumurcak T V böyle kapandı ve böyle başladı. Yani başladı böyle bitti yani. Yani kısacası elveda Yumurcak T V.
Gelme, gelme, gelme üstüme gelme ey hain dünya.
Bir. Bir. Bir.
Yine vurdu beni zalim dünya.
Bir de kapanmış videosu da var bakın.
iki bin yedi yılı Türk çocukları film katmışlığı var. Ama biliyorsunuz ki günümüzde bu kanal kapandı, şu anda kendisini bulamazsınız. Peki neden? Yumurcak T V nasıl ortaya çıktı? Neden kapandı? Gelin anlatayım. iki bin yedi yılı Türk çocukları için harika bir yıl olmak için geliyordu. Henüz o yıllarda daha dört yaşında olan ben hiçbir şeyi kavrayamazken Türk çocukları adına ve de çizgi filmler adına güzel şeyler yaşanmış. Misal o yılda Türkiye'nin ilk çizgi film kanalı yayın hayatına başlamış. iki bin yedi yılına kadar çocuklar için özel bir çizgi film kanalı yoktu. Onun yerine günümüzde de var olan dizi kanalları sabahları çocuklar için birkaç çizgi film yayınlamaktaydı. Ve eğer bir çocuk çizgi film izlemek istiyorsa sabahın köründe kalkmalıydı. Bu süreç hep böyle devam etti ta ki yirmi beş Haziran iki bin yedi yılına kadar. Bu tarihte Yumurcak T V Türkiye'nin ilk çizgi film kanalı olarak yayın hayatına başladı. Ben bu kanalı geldiği gibi keşfedememiştim. Ama her ne kadar ben keşfetmemiş olsam da diğer çocuklar için bu çok iyi bir haberdi. Ekstra bir bilgi daha verecek olursak Yumurcak T V'den üç ay sonra da Cartoon Network Türkiye'ye giriş yaptı. Diyorum yani iki bin yedi bu yüzden çocuklar için çok özel bir yıldı. Yumurcak T V Türkiye çıkışının ardından elbette ki çok ama çok yoğun bir ilgi gördü. Çocuklar yetişkinlerin elinden kumandaları alıp resmen sıra bizde diyorlardı. Çocuklar televizyonları ele geçirmişlerdi. Hatta öyle ki kanalın ortaya çıkışının ardından yaklaşık altı ay sonra falan Türkiye'de bulunan tüm dizi kanallarından daha fazla izlenir olmuştu Yumurcak T V. Baya baya bir çocuk kanalı tüm dizi film kanallarını geçmeyi başarmıştı. Tabii ki bu da çocukların sektörde ne kadar önemli olduğunun büyük bir kanıtıydı. Bu kanalın ortaya çıkış amacı ise tamamen diğer çizgi film kanallarının yapmadığı bir şeyi yapmaktı. Yumurcak T V onların zıttı olmaya gelmekteydi. Yumurcak T V projesinin başlangıcında etrafta ne kadar şiddet içeren çizgi film varsa onlardan uzak durulması hedeflendi. Amaç çocukların aileleriyle beraber ekran karşısında oturup hep birlikte şiddetten uzak tatlı tatlı yapımlar izlemesiydi. Genele baktığımız zaman da bunu adamlar baya baya başardılar. O kanaldaki en sevdiğim çizgi filmleri anımsıyorum da çoğu şiddetten uzaktı aslında. Ben en çok Arthur izlemeyi severdim mesela.
Every day when you're walking down the street, everybody that you
Altı Miko Gold'da şey,
Arthur'un gerçekten garip ve sırlarla dolu arkadaş çevresini, sürekli onunla uğraşan kız kardeşi falan filan hep aklımda.
Altı Miko Gold'da da başlıyordu arkadaşlar, haberiniz olsun.
Veya Caillou'dan bahsedelim. O Caillou yok mu o Caillou?
Altı Miko Gold'da artık yok. Emin ederim arkadaşlar.
Caillou çizgi filmde gördüğümüz aile o kadar gerçeklikten uzaktı ki çizgi film içerisinde acayip mutlu bir aile tablosu çiziliyordu kafamızda. Çizilen bu tablo gerçek olamazdı yani o kadar uçuk bir aile tablosuydu. Herkes o kadar iyiydi, o kadar mutluydu ki. E doğal olarak o zamanlar bende bir çocuk aklı bulunmakta. Bir keresinde gidip anneme sen neden Caillou'nun annesi gibi değilsin demiştim. Küçüktüm ve ağzımdan böyle bir cümle çıkmıştı. Ve annem arada halen daha bunu bana söyleyerekten sen bana böyle demiştin ben çok üzülmüştüm falan diyor.
Bu yavşak yapım resmen benim annemde travma bıraktı. O yüzden kendisini çok da sevmiyorum. İşin şakası Caillou'yu da severdim o zamanlar. Gerçeklikten uzak olsa da izlemesi keyifliydi. Bu bahsettiğim çizgi filmler gibi olan yapımlar kanalın yurt dışından Türkiye'ye getirdiği içeriklerdi. Yani bir nevi ithal içerikler de diyebiliriz. Ancak bunun yanında Yumurcak T V'nin bizzat Türkiye'de yaptırmış olduğu içerikler de bulunmaktaydı. Bunun en büyük örneği Tarçın ve Arkadaşları. Küçükken o kadar çok sever, o kadar çok izlerdim ki bu yapımı. Şu müziği şimdi bile dinlediğim zaman tüylerim diken diken olmakta.
Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı Kakule'yi, Tarçın'ı?
Veya yine tıpkı Tarçın gibi kuklalarla beraber yapılan ve belki de birçoğunuzun hatırlayamayacağı Yeşil Oba. Küçükken izlerken hem bana huzur verirdi hem de birazcık korkuturdu bu yapım. Ama bunun da müziği gerçekten çok güzeldi. Yumurcak T V'ye olan anılarımız hep böyle toz pembe değildi maalesef. Belli bir döneme kadar sürekli bu kanalı izlemekteydik. Ve tabii ki de Yumurcak T V'den sonra yayın hayatıma işte Cartoon Network falan da girdi. Bir Cartoon Network, bir Yumurcak T V, bir T R T Çocuk falan derken sürekli dönmekteydik hani. Ama takvimler on beş Temmuz iki bin on altıyı gösterdiğinde biliyorsunuz ülkemizde büyük bir olay yaşandı ve bu olaydan tam tamına böyle üç dört gün sonra Yumurcak T V kanalı kapatıldı. Bunun sebebi de çok detaya girmeyeceğim ama o olan olaylarla beraber Yumurcak T V kanalının ilgisi olmasıydı. Yumurcak T V kanalı bir terör örgütüne aitti. Bu yüzden de toptan yayından kaldırıldı. Ve o zamandan bu zamana belki sizler de düşünmüşsünüzdür. Arada bunu ben de düşünmüştüm. Ulan acaba o zamanlar izlediğimiz çizgi filmler bizlere gizli mesajlar vermeye mi çalışıyordu? Bu kanal hep kötü insanların elindeydi. Acaba bize kötü kötü şeyler mi aşıladılar? Bunu düşünmüş olmanız çok normal arkadaşlar. Ancak hayır, elbette ki öyle bir şey yoktu. Çünkü zaten Yumurcak T V'de bulunan çoğu çizgi film yurt dışından ithal edilmekteydi. Marsupilami olsun, Arthur olsun, Bay Becerikli, Arka Bahçeli Bilim, bunların hepsi zaten yurt dışından gelmekteydi. Yani içlerinde sadece Türk çocuklarına özel propagandalar barındırmamaktalardı. Yani oradaki çizgi filmler aslında masumlardı. Buradaki asıl suçlu kanalın arkasında bulunan insanlardı. Çizgi filmlerin bir suçu yoktu. Örneğin Caillou'nun bile bir suçu yoktu. Aslında sadece suçlu olan kanalın arkasındaki insanlardı. Bu yüzden de kanal kapandı ve bir daha geri dönmemek üzere kapandı doğal olarak. O zamanlar belki sizlerin yaşları falan küçüktü, anlayamamıştınız. Ben de tam kafamda oturtamamıştım ama şimdi çok çok daha iyi anlıyorum. Zaten böyle olaylar olmasa dahi, Yumurcak T V bu şekilde kapanmasa dahi kanalın izlenmesi son zamanlarda çok da iyi gitmiyordu. Hani nasıl o başlangıçta acayip yükseldiyse sonlara doğru biraz da düşüş başlamıştı zaten. Bunun sebebi de Türk çocuklarının daha çok şiddet istemesiydi. Yumurcak T V şiddeti barındırmıyordu ama çocuklar şiddet istiyorlardı. Bu yüzden de herkes Cartoon Network'e, Ben ten'e yönelirken Yumurcak T V'nin izlenmeleri gitgide düşmekteydi zaten. Her neyse işte Yumurcak T V böyle başladı, benim anılarım bu şekildeydi ve en son Yumurcak T V de bu şekilde kapandı. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım keyif almışsınızdır bu ana kadar. Çocukluğumuzun derinlerine indik, güzel güzel sohbet ettik. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Bir sonraki videonun konusu ne olsun? Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.